Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoda daha karşınızdayız.
Bugün sizlerle beraber
Bugün sizlerle beraber okul alışverişimizi yaptık. Size eşyalarımızı göstereceğiz. Ama ondan önce size yeni aldığım çantamı göstermek istiyorum. Masmor 4 bölümden oluşuyor. Bu bölüme defter kitaplarımı koyarım. Buna beslenmemi koyarım. Buna dezenfektan, ıslak mendil, peçetelerimi falan koyarım. Buna da artık ıvır zıvırlarını falan doldururum arkadaşlar. Ve bu çantama uyumlu olarak kendime kalemlik aldım. Böyle iki bölümden oluşuyor. Çok şirin mosmor. Ecrin, şimdi sen defterlerimizi tanıtalım. Ecrin başlasın.
ben şu bir tane kaktüslü bir tane kareli defter aldım.
Ne? Dikişli arkadaşlar.
Şu bir tane kedili dikişli bir tane defter aldım.
Hepsi dikişli.
Hepsi. Şu bir tane çizgiler. Bu da çizgili şöyle çiçekli yapraklı böyle bir tane defter aldım. Bir tane de şöyle bir tane uzaylı defter. Bir tane de yani resim defteri.
Defter değil, resim defteri.
Şöyle hızlı bir tane daha resim defteri aldım.
Ecrinler çok fazla resim çizdikleri için ona iki tane aldık arkadaşlar. Ve onlara çok fazla defter lazım değil ikinci sınıf oldukları için. Bu arada arkadaşlar ben de 5. sınıfa başlıyorum. Ortaokula. Kendime ben arkadaşlar şöyle renk kedili bir tane aldım. Mesela kahverengi, gri, sarı falan var. Şöyle çizgili arkadaşlar. Bunu ben büyük bir ihtimal Türkçe defteri yaparım. Bu arada arkadaşlar ben şu an bilindik defterleri aldım. Tabi daha bana resim defterleri falan daha alınacak şeylerim var. Değişik değişik boyalar falan isteyecekler. Onları hala almadım. Bilindik Türkçe, matematik, sosyal falan derslerini aldım. Şöyle kaktüslü kareli bir tane defter aldım. Bunu matematik yaparım. Bu böyle papatyalı bir tane çizgili defter aldım arkadaşlar. Bunu da ben sosyal ya da fen yaparım. Şöyle pandalı içi kareli bir tane defter aldım. Bunu ne yapacağımı şu an belirlemedim. Şöyle kelebekli bir tane çizgili defter aldım. Bunu da sosyal falan yaparım. Bunlar da benim defterlerim. Ben kendime telli almak istedim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ben şöyle bir tane hayvanlı adımı, soyadımı falan yazmak için okulda kaybolduğu zaman adımı Yazdığım için hemen bulabilirim.
Yazmak için, bulmak için. Evet.
Şöyle bir tane kurşun kalem aldım.
Onlu.
Onlu.
Belki arkadaşlar benim uçlu kalemim falan bozulur diye kendime bir tane ben de yedek alacağım.
Çok iyi. Şöyle defterlerimi kapatmak için şöyle cilt aldım.
Evet, cilt.
Bir tane şöyle resim defteri.
Resim defteri değil Ecrin, not defteri.
Ay, <laughs> not defteri aldım.
<laughs> Evet Ecrin bunlar ödevlerini yazacak.
Şöyle bir tane boya aldım.
24'lü boya. Kuru boya. Bu arada arkadaşlar biz kendimize pastel boya veya su boya almadık. Çünkü geçen yıldan kalan bizim hiç açılmamışlarımız var. Boşu boşuna almak istemedik.
Şöyle bir tanesine kırılır, kaybolur diye iki tane aldık.
İki tane aldık.
Sonra bir tane tahta kalemi aldım.
Tahta kalem aldık arkadaşlar. 3 tane. Kırmızı, siyah ve mavi arkadaşlar.
Bir tane şöyle
Oyun hamuru aldık.
oynama aldık.
Dörtlü.
Beyaz, mavi, kırmızı ve sarı.
Oyun saatinde oynayacaklar arkadaşlar bunu.
Böyle bunu aldık.
Çok güzel. 4 renk.
Bir tane de şöyle öğretmen bant aldık.
Bant aldık. Böyle bantlı ödevlere falan olur diye. Şimdi ben size kendi kalemlerimi tanıtıyorum. Kendime ben böyle fosforlu kalem aldım. Önemli yerlerini aldım çizmem için. 3 tane kendime kalem aldım. İnce uçlu. Yeşil, pembe ve mor. Çok güzeller hepsi. Kendime uçlu kalem aldım. Burada taşlar var. Ve şöyle şuraya basınca uç geliyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar, kendime şöyle kalem aldım. Keçeli kalem. 2 böyle 5 tane var arkadaşlar. Bir tanesi ince uç, bir tanesi kalın uçlu arkadaşlar. Uç aldım bu uçlu kalemime takmak için 07. 3 tane var. Bu bana bir yıl boyunca yeter diye planlıyorum. Böyle bir tane kendime karpuzlu not defteri aldım. Bunlar eskiden Ecrin'de de vardı. Notlarımı alacağım buna. Böyle öğretmenim ödev verdiği zaman yazmak için. Böyle kendime şeffaf dosya aldım. Böyle performans ödevlerini falan yapmak için arkadaşlar. Ve kendime şöyle kedili bir tane de dosya aldım. İçi şöyle tek bir tane var arkadaşlar. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Bizim Ecrin'le okul alışverişimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Abone olmanın yanındaki zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuz bizim büyük bir ihtimal çanta hazırlama olur. Kanalımıza abone olup like atmayı yine unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.